Herkese merhaba. Ee, Op-Amp'in sadece negatif geri besleme özelliği yok tabii. Pozitif geri beslemede de bazı uygulamalarda kullanabilirsiniz. Bunun en e, önemli örneklerinden biri karşılaştırıcı tasarımı. Karşılaştırıcı. Bir analog karşılaştırıcıyı op-amp'la gerçekleyebilirsiniz. Peki normalde op-amp'ın kazancının çok büyük olduğunu biliyoruz. İki tane terminali var değil mi? Pozitif ve negatif olmak üzere. Ve iki tane de girişi var. V I bir, V I iki ve çıkışımız var. V O. İki tane de power supply'ımız olsun. V artı ve V eksi olabilir. Veya bu ground da olabilir. O zaman tek bir power supply kullanmış oluruz. Burada mantık şu. V I bir büyük V I iki ise çıkış nereye gidecek? Çok büyük kazançtan dolayı, açık çevrimdeyiz şu an yalnız. Hiçbir geri besleme yapmıyorum. Çok büyük bir kazançtan dolayı V O yaklaşık eşittir V artı olacak. Veya tam tersi V I bir küçük V I iki ise V O ne olacak? V eksiye gidecek veya ground'a gidecek değil mi? Tek power supply varsa. E, bu da neyi gösteriyor bize? E, iki tane değerimiz var. Buradaki, buradaki gerilim değerine bakarak biz diyoruz ki evet V I bir V ikiden büyükmüş veya V I bir V ikiden küçükmüş. Bunu anlamamıza yardımcı oluyor aslında değil mi? En basit tabirle. Peki geri besleme ile bunu daha nasıl efektif hale getirebiliriz? Bir pozitif geri besleme yapmamız gerekiyor değil mi? Negatif geri besleme kontrol amacıyla yaptığımız bir şey. Pozitif geri besleme ise e, gerçekten çok yüksek değerlere, hatta işte power supply'lara kadar bizi çıkaran uygulamalarda işe yarıyor. Bunlardan işte bu uygulama karşılaştırıcı, başka bir uygulama osilatörler olabilir. Onları ileride göreceksiniz. Ee, karşılaştırıcılar için o zaman tasarım biri bir inceleyelim. Şöyle bir tasarım olabilir. Op-amp'imizi çizelim. Değil mi? İşte şuradan bir giriş vereceğiz. V I olsun. Şöyle de iki tane direncimizle pozitif feedback yapalım. Nasıl pozitif feedback yaptığımızı anlıyoruz. Şu şekilde takip edebilirsiniz. Bakın op-amp'ın çıkışı normalde pozitif gibi düşünün. Geliyoruz onu tekrar pozitif bir yere geri besliyoruz. Yani ne oluyor? Bir sebepten Burasının arttığını düşünelim. Bu gerilim de artacak değil mi? Aynı yöndeler. Bu değişimler aynı yönde çünkü faz çeviren bir şey yok budur. Bir durum yok şu anda. E ne oluyor? Burası artıyor. E geri beslemede bir biraz daha artmış oluyor. Burada bir gerilim bölücü var. Burası birazcık daha artmış oluyor. Burası daha da artıyor. Nereye kadar bu iş bizi götürüyor? İşte kaynaklardan, yani power supply'lardan power supply'a gidene kadar bu iş büyümüş oluyor, değil mi? Yani pozitif feedback'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Peki. Burada iki tane direnç koyalım. R bir ve R iki olmak üzere. R bir ve R ikimiz var. Ee, şimdi burada nasıl, nasıl bir olay olacak ona bakalım. Yani şu durumu biliyoruz. Bir kere bir pozitif feedback varsa, pozitif feedback varsa çıkış ya V artıda olacak, yani power supply'ın pozitif değerinde, ya da V ekside olacak. Zaten böyle devrelere biz bistable devre diyoruz. İki durumda olabiliyor ancak bu devreler. Tamam? O yüzden şöyle bir durumu varsayalım. Diyelim ki şu anda bilmiyoruz, e, şeyi. V, V i'miz tamam. V i'nin nasıl, ne olması gerektiğine karar vereceğiz. Şu değerimiz, pardon, çıkış değerimiz V artıda. Sadece şimdilik bunu biliyoruz. Peki gerilim bölücüden dolayı, buradaki bir gerilim bölücüden dolayı burası ne olmaya gider? Burası. Çünkü buradan burası bir, e, geçit gördüğü için akım akamayacak. Burada, burada bir gerilim bölücü var. Biliyoruz ki V artı, buraya nasıl yazalım? V D D artı diyelim isterseniz. Power supply'ın artısı. V artı da buranın girişi olsun aslında. Şunları değiştirelim. Tamam, notasyon karışmasın. O zaman pozitif terminal ne olacak normalde? V i'yi biz bir şeyde sıfırda tutuyoruz. Şimdilik öyle varsayın. V D D artı çarpı, değil mi? R bir bölü R bir artı R iki. Gerilim bölücüden bu geldi. Yani pozitif terminalimizin default değeri bu. Power supply'ımızın işte belli bir oranda buraya gelmiş hali. Peki. O halde bizim bir dur-, durum değiştirtmemiz için, yani çıkışı, çıkışı eksiye çevirmemiz için ne olmalı? Asıl soru bu. Bu soruyu soralım. Çıkış, çıkışı V D D eksiye power supply'ın eksisi. Bu ground da olabilir. Yani sizin şeyinize bağlı. Çift power supply kullanıyorsunuz V D D eksi. E, tek power supply kullanıyorsunuz ground. Çıkışı V D D eksiye, yani diğer duruma çekmek için V I ne olmalı? Değil mi? O zaman biliyoruz ki V I, şu değer, şu değeri koruyalım. Ancak V I büyüktür. Yukarı tekrar bakıyorum. V D D artı çarpı R bir bölü R bir artı R iki olduğu zaman bu şart sağlanırsa ne oluyor? Çıkış V D D eksiye tekrar gidiyor. Bakın. Normalde ilk, ilk komparatöre bakın. Burada hemen bu V iki V I birden büyük olduğu zaman zaten ne oluyordu? İşte, e, direkt V O durum değiştiriyordu değil mi? Çıkışımız durum değiştiriyordu. Şunları da V D D yapalım gelmişken. Hı. Durum değiştiriyordu. Burada direkt orasını nerede tutmuyoruz? Toprakta tutmuyoruz. Görüyor musunuz? Çok önemli bir fark var orada. Orayı top, yani burayı toprakta tutup V ikiyi değiştirip çıkışın değişimini gözlemleyebilirdik. Fakat burada ne yapıyoruz? Neden yaptığımızı da söyleyeceğim. Onun da bir mantığı var tabii ki. Burada yaptığımız şey, orayı bir gerilim, gerilime getiriyoruz başta. Tamam? Ya da kendi kendine geliyor power supply'dan dolayı. Şimdi bu değeri bizim ne yapmamız lazım? V D D eksiye gitmemiz, geçirmemiz lazım. Yani V i'nin belli bir değeri geçtikten sonra ancak durum değiştirdiğini görüyoruz. Grafik çizersek, bu grafikler çok önemli. Hangi grafikler? Geçiş karakteristiği diye geçiyor. Geçiş karakteristiği. Ne demek? Geçiş karakteristiği ya da transfer karakteristik şeyini duyduğunuz zaman, e, V sıfır eşittir F V i'ye i'yi çizdiğimizi düşünün. Tamam. Şimdi bura V I olacak. Burası çıkış olacak, değil mi? Biz biliyoruz ki girişimiz, bakın girişimiz ancak bu değerden büyük olduğu zaman nereye gidiyormuş? Negatifi ancak o şekilde geçirebiliyormuşuz. Tamam. O zaman şurada bir değer var. O değere kadar hiçbir değişim olmuyor. Çünkü ne olmadı? O değişime kadar eksi terminal artı terminalden büyük olmadı. Eksi terminal artı terminalden büyük olmadıkça buradaki durum değişemez. Tamam. Buradaki durum değişemez. O halde hop buradan sonra ne olacak? Aniden nereye geçecek? Bu değerden sonra bu değerin, buna da bir isim koyalım. V T H olsun o da. Bir threshold gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu şekilde durumu değiştirdik. Yani burası da ne olacak arkadaşlar? Burası V D D eksi olacak değil mi? Negatif ve power supply veya ground'a bunu götürdük. Şurası.
Pardon. Peki tam tersi tekrar tekrar durum değiştirmek istiyoruz. Yani V I'yi çok büyüttük değil mi? V I'yi büyüttük. Çıkış V D D eksiye gitti. Çıkış V D D eksiye gitti. Şimdi şöyle bir olay var. Çıkış V D D eksiye gittiği anda, andan itibaren op amp'ımız şu duruma dönüyor. Yine V I'mi buraya çiziyorum. Hop burası. Şimdi devre ne durumda? Devre şu an hangi duruma geçti? Çıkışın nerede olduğunu biliyoruz. V D D ekside olduğunu biliyoruz. Yani negatifte artık. O zaman artık şu benim V T H'ım ne oldu? Yeni V T H değerim ne oldu? V T H yeni değer. Yine gerilim bölücü var bakın. O zaman ne oldu? Eşittir V D D eksi çarpı işte bu R birdi, bu da R iki idi değil mi? R bir bölü R bir artı R iki oldu. Tamam. Artık bu kez tam tersi. Şu benim giriş gerilimim. Giriş gerilimim o kadar, yani şu değerden küçük olmalı ki, bu değerden küçük olmalı ki V I'deki giriş değerim şu değerden küçük olmalı ki tekrar V D D artıya geçiş olsun. Tamam. O halde diyorum ki V I küçüktür ee, bu değer için V T H, buna V T H eksi diyelim. Diğeri de V T H artı olsun. Tamam. Yani V I tekrar V T H eksiden küçük olmalı ki ne olsun? Durum tekrar değişsin. V D D artıya dönsün. V D D artıya tekrar dönsün. Tamam. O zaman ne olacak? Grafiğe tekrar dönelim. Geçiş grafiğimize tekrar dönelim. Bu kez ne yapıyoruz? Ve demiştik ki V I'yi büyüttük, büyüttük. V D D eksiye getirdik. Şimdi V I'yi tekrar küçültüyoruz. V I'yi küçültüp ne yapmaya çalışıyoruz? V D D artıya geç, geç, geçirtmek istiyoruz. Tamam. E bu da simetrik olacak değil mi? V D D eksi V D D artı simetrik diye düşünelim. Hı. Şu şekilde. Bakın buralarda durum değişemiyor. Burası V T H eksi. Burası V T H artı. Buralarda durum değişemiyor. Burada durumunu koruyor. Tamam. Şöyle bir şey olacak değil mi? Hı. İşte burada kalan bölge çok önemli. Şu bölge var ya. Şu bölge. Bunun adına histerezis diyoruz. Histerezis. Ne, ne, ne yapıyor bu durumda? Bu durumda çıkış durumları değiştiremiyor. Aslında bir çeşit hafızaya sahip oluyor devre. Tamam. Siz yani e, V I'yi V I'yi büyütmeye çalışıp V'de işte eksiye geçirtmeye çalışıyorsunuz. Çıkışı e, negatife geçirtmeye çalışıyorsunuz. Ne oluyor?
Ee, o V T H artı değerine kadar hiçbir değişim gözlemleyemiyor, gözlemleyemiyorsunuz. Daha sonra değişmiş oluyor değil mi? Daha sonra değişmiş oluyor. V T H'tan daha sonra değişmiş oluyor. Tekrar diyorsunuz ki tamam, V D D eksi şey, V D D artıya tekrar geçirmek istiyorum. Şurası V D D artı bu arada. Tekrar V D D artıya geçmek istiyorsanız ne oluyor? Hop geliyorsunuz. Bakın V T H artı ile bir alakamız yok artık çünkü V D D eksiye gitmişti. V T H eksiden daha aşağı inemezseniz çıkışı değiştiremezsiniz. Tamam. Geliyor, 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 geliyor. Hop. Ne yapıyor? Burada geçmiş oluyor. İşte şu oklu moklu gördüğünüz var ya, oklu bir şekilde gözüken bir şey var. O histeriz oluyor. Tamam. Peki histeriziz bunun oluşturmanın bir yararı var mı bize? Pratik olarak ne yararı olabilir? Bu histeriz eğrisini oluşturmanın ne yararı? Yani histeriz eğrisi diyorum. Histeriz bölgesini oluşturmanın ne yararı olabilir bize? Onu tartışalım. Yani madem bu kadar şeye katlandık, işte durum değişemiyor belli bir yerde. Bu V T H artı ve V T H eksi değerlerini geçmemiz gerekiyor. O halde pozitif feedback hiç yapmasaydık, hani bir yeri referans tutsaydık mesela burası referans olsaydı. Burası da ne olsaydı? Giriş olsaydı. Direkt çıkış almaya çalışsaydık. Ne olurdu? O zaman ne olurdu? Burayı toprakta tutuyoruz. Buraya bir noise gelse bile şu şekilde durum ne olacaktı biliyor musunuz? Yani burayı da hani hiç devreyi hiç uyarmadığımızı düşünelim. Bunu da toprakta tutuyoruz şimdilik. Büyüt, büyüyecek veya küçülecek bu durumda, tamam mı? E buraya ne oluyor? Bir sürü noise vuruyor. Gürültü. Gürültü geliyor değil mi? Gürültü. Bunu toprakta tuttuğunuz için burada gürültü yok. Yani o gürültü toprağa akıyor. Burası sabit, burası sabit kalıyor. Ama şimdi burada buradan bir güç şey gir, giriş uygulayacaksınız. Tamam. Devre başka bir devreden gelen başka bir şey olabilir bu. Başka bir devrenin çıkışı olabilir mesela. Fakat gürültüden dolayı bakın sıfır geçtiği anda hop işte negatife gidecek. Değil mi? Negatife gidecek. Hop sonra tekrar pozitife gidecek. Sonra negatife gidecek. Sonra pozitife gidecek. Sonra negatife gidecek. Böyle devre bir, bir şekilde V D D artıya V D D eksi arasında sürekli random olarak salınacak. İşte biz bunu engellemek istiyoruz değil mi? Bu durumu, bu gürültünün getireceği şeyi engellemek istiyoruz. Gürültü dezavantajını engellemek istiyoruz. Bu gürültü power supply'dan gelebilir, diğer buraya bağladığınız devrenin çıkışından gelebilir, birçok yerden gelebilir değil mi? Gürültü dezavantajını engellemek için ne yapıyoruz? İşte histeriz koyuyoruz. Tamam. Histerizi nasıl koyuyoruz? İşte pozitif feedback'i kullanarak iki direnç vasıtasıyla bir histeriz koyabiliyoruz. Burada dikkatinizi şey çekmiş olabilir.
İşte buradaki histerizde V I pozitiflere gittikçe V D D eksiye gidiyoruz değil mi? V I negatiflere gittikçe de ne oluyor? V D D artıya gidiyoruz. Bu işte, işte faz çeviren bir karakteristik gibi düşünüyor. Düş-, e, düşünebilirsiniz. Öyle davranıyor çünkü. Neden? Çünkü aslında çok belli. Girişi ne yapıyoruz? Bakın bu devrede girişi eksi terminalden verdiğimiz için bu durum var. Peki. Siz işte R bir ve R ikiyi ayarlayarak R bir ve R ikiyi ayarlayarak ne yapabiliyorsunuz? Ayarlayarak bir histeriz oluşturabilirsiniz. Tamam. Mesela işte sallıyorum sizin gürültünüz elli milivolt gürültü payı bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben histerizim olsun işte altmış milivoltluk histerize sahip olmak istiyorum dersiniz değil mi? Histeriz eğrisine. O zaman ne yaparsınız? İşte power supply'ınız vardır. V D D çarpı mutlak değer gibi düşünün. Simetrik olacak zaten. R bir bölü R bir artı R iki, tamam, eşittir altmış milivolt olmalı. Bu şekilde bir histeriz oluşturabilirsiniz. R bir ve R ikiyi o şekilde ayarlayarak. Tamam. Bunu başka türlü nasıl? Tasarım iki diyelim o zaman. Tasarım iki diyelim. Tasarım iki için ne yaparsınız? Bu kez artıdan vermek istiyorum girişi. Tamam. Bu kez girişi artıdan vereceğim. Ne yapacağız? Ee, pozitif feedback yapmamız gerekiyor bir kere. Pozitif feedback yapmamız gerekiyor. Şöyle bağlayalım. Burayı toprağa tutacağız değil mi? Bir referans alıyoruz. Buradan da ne yapacağız? Giriş vereceğiz. Yine R birimiz var, R ikimiz var. V out'umuz var. Şimdi burada ne olmalı? Burada süperpozisyon ilkesini uygulamalıyız. Neden? V O'da, V O'daki durumu biliyoruz. V O'da ne olmalı? Çok belli. V D D artıda veya V D D eksi de olacak. Tamam. Peki.
V I'den ne yap-, ne yapmalıyız ki yine durum değiştirebiliriz? Bu kez şuraya odaklanmamız gerek. Ee, ne var? V O'da bir işaret var. V D D artı veya V D D eksi. V I'de de siz bir işaret uygulayacaksınız. Tamam. O zaman şurası, tam şurası çok önemli. Eğer burayı ground'dan daha büyük seçe, daha büyük bir yere ayarlayabilirseniz ne olur? Ground'dan daha büyük yapabilirseniz. Bu noktaya. Bu nokta kritik. Çünkü bu noktanın aldığı gerilim değerine göre ne oluyor? Çıkış değişiyor. Tamam. Diğerinde de öyleydi aslında. Onu da inceleyin. Yine bu noktayı, bu noktayı biz ayarlamaya çalışıyorduk. Şimdi bu nokta V artı diyelim. V artı neye eşittir bu durumda? Süperpozisyon ilkesini uyguluyorum. Yani burada iki kaynak varmış gibi düşün. Önce V I'yi düşünüyorum. V O'yu hiç düşünmüyorum. Sonra da V I'yi sıfırlayacağım. Tamam. Ya V O'yu sıfırmış gibi düşünürseniz ne olur? Buradaki şey. V I çarpı R iki bölü R bir artı R iki olur. Artı süperpozisyondan V I'yi sıfırladım bu kez de. V O çarpı R bir bölü R bir artı R iki olur. Değil mi? Peki buradaki V artı V artının kritik değeri neydi? Şimdi V artının kritik değeri eşittir sıfır volt değil mi? Neden? V eksi ground'a bağlı. Tam o noktayı bulmak istiyorum. Değil mi? Tam o nokta. V artıya sıfır koyuyorum. O zaman ne oluyor? V artıya sıfır koyuyorum. Bakın sıfır koydum. O, o denklemi en iyisi kopyalayalım biz. Şuradan seçeyim ben. Bunu diğer sayfaya kopyalayalım. Hı, tamam. Bunu kopyaladık. Diyorum ki bunun sıfır olduğu yer önemli. İşte sıfır eşittir bu ve bu yaptığımız zaman V O'yu da işte V O'yu bir değere koymanız lazım. Ee, mesela diyelim ki V O başta V D D artıdaydı. Hı. O zaman diyorum ki e, eksi V I R bir ve R ikiler birbirini götürecek. Eksi V I çarpı R iki eşittir V D D artı çarpı R bir. Tamam. E bu şekilde olduğunda da işte o şey karakteristiğini, yani V I'nin alması gereken V D D eksiye, eğer biz V I'yi V D D eksiye geçirmek istiyorsak, değil mi? Ne yapmalıyız? Öyle bir değer olmalı ki işte V I büyüktür V D D çarpı eksi V, tabii eksi işaret var. Eksi V D D çarpı R bir bölü R iki olmalı. Tamam.
Bu durumda eksiye geçiririz. Pardon, şu bu arada küçük olacak. Bu durumda eksiye geçiriyoruz. Burası biraz karışık gelmiş olabilir. Bu daha karışık bir tasarım. Ya buradaki olay şu. V artıyı ben sıfıra götür. Yani sıfır olduğu yerden, yerden itibaren geçiş olmaya başlıyor değil mi? Ee, şeyi biliyordum ben burada. Burada diyordum ki bir şekilde V D D artı yapmışız. Bu, bu büyükmüş başta. Ya başta bir koşul düşünmek zorundasınız çünkü. Başta V I artı büyükmüş. İşte bu büyüklükten sonra burası V D D artıya geçmiş. Şimdi diyoruz ki V I'yi ben ne kadar küçültürsem burayı tekrar V O'yu V D D eksiye çeviririm. Tamam. Diyorum ki V I küçüktür şu değer için. Aynı mantıkla işte eğer V O eşittir V D D eksi ise bu kez de şöyle düşünmeniz gerekiyor. V I büyüktür V D D çarpı R bir bölü R I, R, R iki için sizin V D D artıya geçişiniz olacak. Tamam. Bu konu biraz karmaşık. Pozitif feedback ve histeriz. O yüzden üstüne birazcık düşünmeniz de gerekiyor bunun. Şimdi biz grafiği çizelim. Yine histeriz göreceğiz. Tamam. Grafiğimizi çizelim şimdi. Burada histerizler var yine. Ney bunlar? V D D çarpı R bir bölü R iki. İşte eksi V D D çarpı R bir bölü R iki. Bu aslında ne? V T H eksi pardon bu eksi V T H. Bu da artı V T H. Bu, bu durumlarda ne olacak? Devre durum değiştiremeyecek. Fakat bu kez pozitif bir transfer karakteristiği göreceksiniz. Yani faz çevirmeyen şekilde. Hop, yanlış çizdik. Şuradan itibaren durum değiştirebilir. V D D eksi burası. İşte şu bölge yine şu bölge ne oldu? Bakın histeriz oldu. İki grafiği karşılaştırın, iki tasarımı karşılaştırın. İşte öbüründe tek farkı neydi? Biri faz şey, V I sıfırdan büyük olduğu zaman yani ya da V T H artıdan büyük olduğu zaman V D D eksiye geçiyorduk. Bunda da tam tersi işte faz çevirmeyen bir şey elde etmek isterseniz. Tamam. O zaman bu da tamam oldu. Yani pozitif feedback'in neyini gördük? Pozitif feedback ile pozitif feedback ile ne sağladık biz? Pozitif geri besleme ile histeriz sağladık. Histerizle de gürültüye dayanıklı, gürültüye dayanıklı karşılaştırıcı devresi yaptık.
Yoksa normalde karşılaştırıcı devresi yapardınız. İşte açık çevrimde OPAMP'ı bırakırdınız. Hiçbir geri besleme yapmazdınız. Olurdu. Fakat e, bunu, bu karşılaştırıcıyı süren bir önceki devredeki herhangi bir gürültü, herhangi bir random bir gürültü ne yapacaktı? O çıkışı sürekli değiştirecekti, değil mi? Sürekli çıkışı değiştirecekti. E, o durumdan korumak için biz ne yaptık? Karşılaştırıcı histeriz kazandırdık. Onu da pozitif geri beslemeyle kazandırdık. Yani şimdilik bu kapsamda pozitif feedback'in güzel bir etkisini gördük. Yani pozitif geri besleme illa çok e, sağlıksız bir durum değil. Pozitif geri beslemenin uygulamaları var. İşte e, dalga formları üretebiliyorsunuz, kare dalga üretebiliyorsunuz. İşte o timer devreleri üretebiliyorsunuz, değil mi? Veya ne üret, e, osilatör yapabiliyorsunuz vesaire vesaire. Onlar onlar daha ileriki aşamalarda görülecek. Şimdilik pozitif geri beslemenin uygulamasını burada kapatmış olalım. Görüşmek üzere.